Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. O dört duvar arasında karışık problemlerle kafamı yormayacağım. Çantamı saklamalıyım. Bir de arkadaş bulursam gel kirpim gel. İşte karınca kardeş de geliyor. Merhaba karınca kardeş. Ben bugün okula gitmeyeyim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen benim dünyanın en çalışkan hayvanı olduğumu unuttun herhalde. Ben yaz boyu çalışarak kışa hazırlık yaparım. Kışın havalar soğuduğunda, karda, yağmurda, çamurda yuvama çekilirim. Yazın çalışarak biriktirdiğim yiyecekleri yiyerek güzel bir kış geçiririm. Sen kendine başka arkadaş bul.
Gidersen git be. Ben de başka biriyle oynarım. Arı kardeş de geliyor. Merhaba Arı kardeş. Ben bugün okula gitmeyeyim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Benim de çalışkanlıklardan bir farkım yok. Ben yaz boyu çiçekten çiçeğe konarak kovanıma bal özü taşırım. Yaptığımız bu ballarla insanlara yararlı oluruz. Bir kısmını da kendimiz yiyerek hayatta kalırız. Benim senin gibi sorumsuz çocuklara ayıracak vaktim yok. Sen kendine başka bir arkadaş bul.
Daha dün annemizin kollarında yatarken çiçekli bahçemizin yollarında.
Merhaba Ramazan kardeş. Ben bugün okula gitmeyeyim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Doğan, bana bak Doğan kardeş, benim de bana göre işlerim var. Şimdi okuluma gitmeliyim. Hadi bana eyvallah. Daha dün annemizin kollarında yatar.
Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir. Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir.
Merhaba kelebek kardeş. Ben bugün okula gitmeyeyim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim sana ayıracak vaktim mi var? Şu kısacık ömrümde ne kadar çok çiçeğe konsam kârdır. Sen kendine başka arkadaş bul. Benim adım kelebektir.
İşim gücüm eğlenmektir.
Merhaba Oğuz kardeş. Ben bugün okula gitmiyorum. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Eğer ben bahçede olmazsam civcivleri kadar kapar. Şimdi gidip civcivleri yemlemeliyim ve tehlikelerden korumalıyım.
Merhaba kuş kardeş. Ben bugün okula gitmiyorum. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Hadi bana eyvallah. Cik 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 cik. Cik cik cik. Gak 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 gak.
Merhaba karga kardeş. Ben bugün okula gitmeyeyim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Yuvada yavrular bekler. Onlar için besin bulmalıyım. Hadi bana eyvallah. Gak. Gak gak.
Besin bulacakmış aptal karga.
Gak gak gak. Gak gak.
Of, hiç kimse benimle oynamıyor. Ben şuracıkta biraz kestireyim. Beni korkuttun kedi kardeş. Merhaba kedi kardeş. Ben bugün okula gitmiyorum. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Eğer ben burada seninle oyalanırsam fareler evin altını üstüne getirir. Sahibim de üzülür. Şimdi gidip onları dünyaya idare etmeliyim. Hadi bana eyvallah.
Lak, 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 lak.
Merhaba leylek kardeş. Ben bugün okula gitmiyorum. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Bana bak lak, kafadan çatlak. Benim senin gibi aylak çocuk sayacak vaktim yok. Şimdi şu çayırlardan yavrum için besin bulmalıyım. Onları büyüterek sonra sıcak ülkelere uçurmalıyım. Sen de aklın başına oldu, okuluna git. Lak, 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 kafadan çatlak. Lak, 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 kafadan çatlak.
Yazıklar olsun bana, yazıklar olsun bana. Aydın kurdun kuşun, herkesin bir işi var. Benim de işim ders çalışmak. Okula gitmek. Çantamı bulmalıyım. Okuluma yetişmeliyim.
Alkış.